Arkadaşlar, Hira Dedektör Bursa olarak yeni yıldan hepinize merhabalar. Yeni yılın tüm insanlık ve İslam alemi için barış, huzur ve kardeşlik getirmesini temenni ediyorum. Hepinize hayırlı yıllar diliyoruz arkadaşlar. Bugün size yapacağımız videoda siz değerli kullanıcı arkadaşların bilgi edinmesi açısından yapacağımız bir çalışma var. Bugün yapacağımız çalışmada, video çalışmasında GTR Strong'da yapılan kullanım hataları ve yapılması gerekenler, bugün bu konu üzerine anlatım yapacağız. GTR Strong kullanıcı arkadaşlar özellikle böyle bir video bekliyordu bizden. Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu üstün performanslı sistemler arasında bulunan GTR Strong piyasada birçok başarıya imza atıyor. Ama şunu buradan belirtelim arkadaşlar, cihazı kullanabilmek önemli, cihazın mantığını çözebilmek önemli, cihazın bize ne anlatmak istediğini bilmemiz gerekiyor. Yoksa bilgiye sahip olmasak ve bilgisiz bir şekilde araziye çıkarsak başarı elde edemeyiz arkadaşlar. Bilindiği üzere bu sistemler manyetik alan farklılığını ölçen görüntüleme sistemleri. Manyetik alan farklılığını daha önceki videolarımızda biz siz değerli kullanıcılara açıklık getirdik. Buradan tekrardan siz değerli kullanıcılara açıklama yapacağız. Manyetik şişme nedir? Manyetik şişme uzun zaman önce, çok uzun yıllar işte coğrafyalarda yaşanan insanların insanlar tarafından yapılan odalar, yapılar, mahzenler, yani insan eliyle yapılmış yapıların tespitinde kullanılan cihazdır. Manyetik şişme de budur. Yani manyetik şişme insan eliyle yapılan alandaki yapının farklılığı. Dünyanın manyetik alanı kuzeyden gelir. Bu cihazlar zaten çalışma mantığı da bu şekilde. Aslında tüm yönlerden de cihaza çekim alabiliyoruz. Ama ben kendim şahsım arazide edinmiş olduğum tecrübelere dayanarak söylüyorum. En güzel datayı da kuzeyi arkamıza aldığımız zaman alıyoruz. Yani cihaz kuzeyi arkana aldığın zaman manyetik şişmeyi çok rahat bir şekilde tespit edebiliyor. GTR Strong'un derinlik mevzusu var. Yani ne kadar derine iniyor. Cihaz Türkiye şartlarında 6 metreye kadar görüntü alabiliyor. 6 metrenin üstünde de başarılar var. Anakaya'da biraz daha böyle derinlere iniyor cihaz. Neden? Anakaya'da deforme alayı yok. Yapılar biraz daha büyük, oturaklı. Yapının bütünlüğü bozulmadığı için cihaz rahatlıkla burada biraz daha derine inebiliyor arkadaşlar. Şimdi bugün şunu anlatmaya çalışacağım. Hatta şunu da söyleyeyim, birkaç yer gezdik yazı tahtası bulabilmek için. Daha böyle görsel amaçlı olsun dedik videomuz. Siz değerli kullanıcılar burada aslında ne demek istediğimi siz anlayın diye. Şimdi Ana kaya. Yani şöyle söyleyeyim, kayanın içine 2'ye 2 veya 3'e 3 bir oda olduğunu düşünelim. Bu odayı alan taramayla tespit ettik. Tespit ettiğimiz alanda eğer direkt odanın üstünden çekim yaparsak sensör buradaki farklılığı direkt boşluk, yani direkt yapının üstünde aldığımız için burada istediğimiz veriyi vermeyebilir. Bunu burada nasıl çözeceğiz? Size şöyle görsel olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki burası doğu, doğu diyelim buraya. İşte batı, kuzey, farazi yazıyorum ve güney. Alan taramayla bu bölgede yapmış olduğumuz çalışmada şu bölgede diyelim bir oda tespitimiz var anakayada. 5'e 5 bir kaya veya işte ne bileyim 7'ye 7 geniş bir kayanın üzerine çekim yapacağız. Odamız burada. Şöyle göstereyim. Oda şurada. Bir oda tespitimiz var. Şöyle çizeyim size arkadaşlar. Buranın genişliği de diyelim ki yukarıya doğru, yani enlemesine 2, boylaması da 3 metre bir genişlik var burada. Şimdi eğer cihazla gelip buradaki şüpheli alanın direkt içinden çekim yaparsak, yani diyelim ki şöyle yapalım. Mesela buraya bir sıra attı, bir sıra atıldı, iki sıra atıldı, 3 sıra atıldı, 4 sıra atıldı ve son olarak 5 sıra atıldı. Cihazla burada direkt yapının üstünde eğer çekim yaparsak bu sefer ne olur? Cihaz alandaki farklılığı görmeyebilir veya direkt eksi değerleri görebilir. Burada ne yapacağız? Yani arazide aslında ne yapacağız biliyor musunuz? Yapmış olduğumuz alanda, yani alan taramayla bulduğumuz boşluğu yani tespit edilen alanın biraz daha böyle geniş çekimini yapacağız. Şimdi eğer şunu yaparsak, yani gelip eğer birinci sırayı yapının dışına atarsak, ikinci sırayı da yapının dışına atarsak ne yapacak sensör burada? Birinci sırayla ikinci sırada kendini kalibre edecek. Yani neyi görecek? Aslında burada normal kaya zeminini okuyacak. Normal kaya zeminini burada okuduktan sonra kendini kalibre etmiş olacak. Bu sefer ne yapacak? Birde bir şey yok. Birinci sırada bir şey yok. İkinci sırada bir şey yok. 3, 4, 5. sıralarda buradaki ana kayanın aslında burada farklılığını görecek. Yani burada bir şey yokken burada cihaz manyetik şişmeyi tespit edecek. Ne yapacak burada? Cihaz burada aslında bize net bir oda çizimi yapacak. Birinci sırayı buradan attık. İkinci sırayı attık. 3, 4, 5, 6, varsayım konuşuyorum. 7 ve 8 varsayım farazi konuşuyorum. Burada eğer cihazla yapının dışında sinyal atmaya başlayıp yapının dışında da sinyali bitirirsek alandaki odayı net bir şekilde cihaz burada bize görüntülemiş olacak arkadaşlar. Kuzeyi de arkamıza aldığımızı varsayalım.
<clears throat> Cihazın bir derinlik bilgisi var. Yani aslında o ekranda gördüğümüz 5.6 aslında müşterilerimiz hep bunu söylüyor bize. İşte hep 5.6 görüyorum diyor. Aslında cihaz orada 5.6 inmiş olduğu derinliği gösteriyor. Burada 5.6, 5.6, 5.6. Burada ikinci sırada 5.6, 5.6'yı okuyor. Boşluğa girdiği zaman burada net bir yapıyı çıkardığı zaman varsayım konuşuyorum. O da 3 metrede bu sefer ne yapacak? 3.2 veya 3.0 olarak görecek. Alandan çıktıktan sonra yine ana kayaya, yani sıralamayı bitirip ana kayaya girdikten sonra tekrardan 5.6'yı burada görmüş olacak arkadaşlar. Şunu silelim. Tekrardan. Şimdi bir diğer konu şunu belirteyim. GTR Strong'da işte tek sırada sinyal aldım. 255 verdi. Yanına 0 verdi. Burada metal var mıdır diye birçok soru geliyor arkadaşlar. Şimdi cihaz olabilir. Yani o an ufak bir metal okumuştur. Çöp bir metal okumuştur. Tek sıra sinyalde skala değerleri yükselmiş olabilir aslında. Ama şunu şöyle göstereceğim size. Şimdi çekim yapmış olduğumuz alanda diyelim ki 2 metreye 2 metre bir alanda şöyle bir çekim yaptık arkadaşlar. Şunu şöyle düzeltelim. Kuzeyin de burada olduğunu varsayalım. Kuzey burada kalıyor. Şimdi burada kutucuklar var arkadaşlar. Burada birinci sıraya attık. İkinci sıraya atıldı. Üçüncü sıra atıldı. Dördüncü sıra atıldı. Beşinci sıra atıldı. Her sıra sinyal arası 10 santim diyelim. 30 santim sıralarla atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 veya işte şöyle 10 yapalım. Şunu şöyle tamamlayalım. Şimdi sinyal atmaya her zaman sağdan başlayıp sola doğru sinyal atıyoruz. Kuzeyi arkamıza alıyoruz. Sinyal sayısını buradan 1 gönderdik, 2 gönderdik, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birinci sırayı bitirdik, geldik. İkinci sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eğer cihaz diyelim ki ikinci sırayı da bitirdik. Üçüncü sırada dördüncü sinyalde şurada bir skala yükselmesi yaşadık. İkinciye attık, skala yükselmesi yok. Üçe attık yok, dörde attık yok, beşe attık. Burada ne olmuş oldu? Tek sırada bir sinyal yakalamış oldu cihaz. Yani ben şöyle söyleyeyim, aslında tek böyle noktasal, tek noktasal skala yükselmelerine ben çalışma gereği duymuyorum. Bizim ne yapmamız lazım? Eğer burada gerçekten kütlesel bir metal varsa bu birinci dediğim sırayı dolduracak.
İkinci sırada olacak, üçüncü sırada olacak, dördüncü sırada alacak. Tekrardan geleceğiz. Eğer bir boşluk var ise burada boşluk değerlerini görecek. En az 4-5 sinyal görmesi lazım ki burada gerçekten bir hedefin olduğunu görelim. Yoksa çekim yapmış olduğumuz alanda geldi cihaz burada tek sırada bir sinyal aldı. Ben burada metal var dedim, açtım. Öyle bir şey yok. Manyetik şişme var. Çöp metaller var. Bir de şöyle bir durum var. Cihaz bakır madeni, <clears throat> gümüş madeni, bronz madeni, altın madeni de tespit edebiliyor. Bizim sistemlerimiz Tahran'da 7 metrede altın damarlarını tespit etti ve şirket orada altın üretimine başladı. Yani aslında cihaz ne yapıyor? Bakır, gümüş, bronz ve altın madeni de tespit edebiliyor. Yapacağımız çalışmada dediğim gibi noktasal değil, biraz daha böyle geniş olması lazım. Datanın biraz daha böyle şöyle söyleyeyim, biraz daha böyle ben buradayım demesi lazım. Yani yoksa ben tek sırada aldım, tek sırada yok. Şunu bir silelim. Şunu bir silelim. Şimdi diyelim ki bir tünel düşünelim. Boydan boya şöyle bir tünel düşünelim. Şöyle bir tünel düşünelim arkadaşlar. Tünelin nereye gittiği belli. Yani buradan odaya da geçebilir. Tünelin buradaki derinliği 3 metre. 3 metre derinlik var burada. 3 metre derinlik var. Burada tüneli nasıl yakalarız? Şimdi tünelin aslında birebir şeklini alabilmemiz için ne yapacağız? Eğer tünelden yani <laughs> tabii her arazi koşulu bir olmuyor. Bazen kuzey ve tespit ettiğimiz alanlarda farklı olmuyor. Bu sefer ne yaparız? Kuzey güney yönlerinden de çekim yapabiliriz. Buradaki tüneli şu şekilde sıralamayı şu şekilde yaparsak, yani diyelim ki birinci sırayı boşa attık. 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı varsayım konuşuyorum. Eğer bu şekilde paralel alırsak tünelin şeklini yakalarız. Ama <clears throat> dikey çekersek tamam boşluğu yakalar ama burada tünelin şeklini göremeyebiliriz. Ne yapmamız lazım? Arazide farklı yönlerden çekim yapmamız lazım. Yani bunu anlatmak istiyorum. Farklı yönlerden çekim yapacağız ki buradaki yapıyı veya boşluğu algılayabileceğiz. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. GTR Strong kullanıcı analiz grubumuz var. Yani GTR kullanıcıları analiz grubumuz var. WhatsApp grubumuz var. Tüm müşterilerimiz buraya davetlidir. Arkadaşlar burada bilgi alışverişi yapılıyor. Müşteriler arasında data aktarımı var. İşte datalar paylaşım yapılıyor. Fikir alışverişi yapılıyor. Cihazlar hakkında herkes orada fikrini açık şekilde söyleyebiliyor. Siz değerli kullanıcı arkadaşları da burada sizleri bekliyoruz arkadaşlar.
Tüneli bu şekilde yakalarız. Bunu silelim. Size farklı bir konuda dile getireceğim. Şimdi arazide diyelim ki şu bölgede bir oyma karemiz var. Oyma karemiz var. Ya da biraz daha büyük yapalım. Sizin görmeniz açısından. Şurada oyma bir karemiz var. Oyma karemiz de şu yöne kanal vermiş. Su kanalı diyoruz biz. Şimdi alan taramayla bu bölgede, yani işarete en az bir 15-20 metreden başlayıp buradaki farklı yönlerden doğu, batı, kuzey, güney yönlerinden burada ne yapacağız? Boşluk araması yapacağız. Her yönden yapacağız. Zaten burada araziyi okuyabilen bir arkadaş varsa aslında mezarın hangi tarafta olduğunu görebilir. Cihazın diyelim cihazla çekim yapacağız ama ilkten ne yapacağız? Buradaki boşluğu tespit edeceğiz. Burada kanal vermiş. Diyelim şu bölgede bir boşluk tespitimiz var. Alan taramayla ilkten doğu, batı, kuzey, güney yönlerinden tespiti yaptıktan sonra ne yapacağız bu sefer? GTR Strong cihazımıza geleceğiz. Bunu farklı yönlerden de çekeceğiz. Gerek icabında doğu batıda çekeceğiz. Doğu batıda çekeceğiz. İcabında kuzey güneyde çekeceğiz. Buradaki boşluğu net bir şekilde alacağız. Şunu şuradan belirtmek istiyorum arkadaşlar. GTR Strong aslında çok kolay bir cihaz. Sadece cihazın bize ne demek istediğini, yani aslında datayı çözümleyebilmemiz lazım. Buradaki boşluğumuzu cihaza yakaladık. Aynı yeri 2-3 kere çekeceğiz. Aynı yeri 2 kere 3 kere çekeceğiz. Ve orada çekim teyidini yaptıktan sonra orada bir çalışma yapılacak. Yoksa hemen ben alayım, gideyim, çalışayım. Yok, öyle bir şey yok. Bir kere, iki kere, üç kere burada biz teyidimizi yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra burada eğer çalışması gerekiyorsa burada bir çalışma yapılacak arkadaşlar. Şunu da buradan belirtmek istiyorum. Cihazı çekim esnasında sensörü yere değdirirsek daha böyle iyi olur. Kuzey arkamıza alıp sensörü yere değdirip sinyal gönderirsek daha iyi olur. Aslında cihazı açtığımızdan itibaren cihaz sürekli okuyor. Alandaki farklılığı görmeye çalışıyor. Biz butona bastığımız zaman butona nerede bastıysak aslında orayı kayıt altına alıyor. Yani cihaz oradaki farklılığı görüyor, butona basıyoruz, kaydediyor. Data analizlerini bu şekilde.